Kediler yavaş yavaş bize alıştı. Yine birazcık kaçıyorlar ama artık yanımıza kadar geldiler. Karnı doydu, bebekler oynuyor. Üçüncü bir yavru vardı, o rahatsızdı, bacağı şişmişti. Onu belediyenin veterinerliğine bıraktık. Merak ediyorum nasıl tedavi oldu mu acaba, gidip bakacağım. Sıcaktan serildi bunlar da. Yavaş yavaş bize alıştılar. Hava da çok sıcak bugün. Bebekler bayağı büyüdü. İşleri güçleri oyun. Hep oyun oynamak istiyorlar sürekli. Fazla da yanaşamıyorum yanlarına. Çok korkuyorlar çünkü hala. Yabaniliklerini üstlerinden atamadılar. Biraz uzaktan yakınlaştırarak çekiyorum.
Papyon. Papyon gel. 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 Sana demedim, sana demedim ya. Sana demedim. Çocuklarına diyorum. Hı? Sana demedim gel. Gel deyince annesi geliyor hemen. Ay, orada ne varsa oraya takıldılar, beni bile görmüyorlar. Sıcaktan serildi bunlar da. Yavaş yavaş bize alıştılar. Hava da çok sıcak bugün. Bebekler bayağı büyüdü. İşleri güçleri oyun. Hep oyun oynamak istiyorlar sürekli. Fazla da yanaşamıyorum yanlarına. Çok korkuyorlar çünkü hala. Yabaniliklerini üstlerinden atamadılar. Biraz uzaktan yakınlaştırarak çekiyorum.
Papyon. Papyon. Gel. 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 Sana demedim. Sana demedim ya. Sana demedim. Çocuklarına diyorum. Hı? Sana demedim gel. Gel deyince annesi geliyor hemen. Ay, orada ne varsa oraya takıldılar. Beni bile görmüyorlar. Karınları tok. Boncuk. Ne var orada? Onun altına ne sakladınız siz? Ne sakladın kız? Bak şimdi, bak şimdi. Akşama kadar böyleler. Bir yavru daha vardı aslında. Veterinerliğe, Gönen Belediyesi'nin veterinerliğine götürmüştük. on beş gün sonra almaya gittiğimizde bize öldüğü söylendi. Aslında kulak arkasında yara, kuru bir yara vardı. Bunların ar-, kulaklarının arkasında da aynı şekilde o yaralardan vardı. Bir de öbür giden kedinin bacağı şişmişti. Götürdük. Antibiyotik tedavi, arada yine ziyaretine gittik. Antibiyotik tedavisi yapıyoruz. Ufak olduğu için ameliyat yapamadık dediler. üç beş gün sonra tekrar almaya gittik. Ee, birkaç gün daha kalsın dedi oradaki görevli. Almaya gittiğimizde öldüğü söylendi. Bu arada kendi aralarında bir telefon trafiği oluştu. Kediyi bulamadılar. Kedinin ne olduğunu bilemediler. Bu anlamda Gönen Belediyesi'nin veterinerlik bölümünü yeterli bulmuyorum. Kınıyorum yani, bir yavru kediye bakamadılar. Daha sonra İbrahim Palaz Bey'e de yazdım Facebook hesabından. Ne kadar dikkate alır bilemiyorum. Orada sadece kafes koymuşlar. Birkaç görevli. Bilmiyorum kaç tane veteriner var.
Orada üç beş tane köpek kafesler var. Doğru düzgün e, ameliyat etmek için veya bunlarla hayvanların tedavisinde kullanılacak olan cihazların olmadığını söylediler. Yetersiz olduklarını söylediler. Zaten belediyenin de sanıyorum ki çok fazla ilgi göstermiyor bu hayvan barınağına. Yani oradaki görevli önce bir birine verdik, yuvalandırdık dedi. Sonra ölmüş galiba dedi. Yani kimse ne olduğunu bilmiyor. Kedimizi alamadık. Yani öldüğü söylendi. Bu büyüklükte yavru bir kediydi. Bunların kardeşleriydi. Son derece üzgün bir şekilde oradan ayrıldık. Yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Gönen Belediyesi'nin hayvan barınağına biraz daha ilgi göstermesini, sahiplenmesini istiyorum. Sadece oraya kafes koyup birkaç görevli koyması hayvansever olduklarını göstermiyor. Sanıyorum sadece oradan köylere, danalara iğne yapmaya gidiyorlar. Koyunlara bakmaya gidiyorlar. Yani başka ne görevleri var bilemiyorum ama bir yavru kedinin tedavisini yapamadılar. Bu anlamda Gönen Belediyesi'nden Gönen Belediyesi'ni kınıyorum. Doğru düzgün köpek de yoktu. Görebildiğim kadarıyla üç beş tane köpek vardı. Artık seyreden, bu videoyu seyredenlerden yorum bekliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ne istiyorsun sen? Onlar artık büyüdü. Artık süt verme onlara. Kocaman oldular onlar. Artık süt verme. Evet, kocaman oldu onlar. Tamam, gelme, gelme. Sabah uyandığımız zaman gördüğümüz manzara bu. Kapıda mama bekliyorlar. Oy kıyamam, oy kuzum benim, kıyamam. Vereceğim, tamam. Ne kadar çok büyüdünüz siz öyle. Hı? Kara erkek seni. Papyon. Kızım, sen de mamamı yiyorsun. Maşallah, maşallah. İki ayda büyüdüler.